Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün Renault Express'lerle beraberiz. Artık Renault Express adında bir araç getiriyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz buradaki üç araçlar Renault Express. Hepsi boş paketler, hepsi Joy paketler, hepsi dizel. Bu arabayı inceleyeceğiz. Renault'un yeni ticaresini sizlere anlatacağım. Gelin beraber bakalım. Çok fazla detay yok. Biraz hızlı video olacak. Hemen sizlere göstermek istiyorum. Yeni bir araç olduğu için tüm böyle detaylarını, ekstralarını, farklarını, benzerliklerini, özellikle Dacia, Docker'a fazlasıyla benziyor. Ee, ancak şöyle bir durum var. Aldığım bilgiye göre Renault Kangoo gelmeye devam edecek. Express bunun yanına ekstra bir araç olacak. Bu araçların Ö T V oranları yüzde on beş arkadaşlar. Çok düşük Ö T V'lerle satılıyor. Bilginiz olsun. Gelin beraber bakalım fiyatlarından, donanımından, her şeyinden sizlere bahsedeyim. Videoya geçiyoruz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Evet, karşınızda yeni Renault Express. Arkadaşlar şöyle tasarımını bir süzün bakalım. Arabanın etrafında bir dolaşalım, gezelim. Dediğim gibi bakın burada bir mavisi var. Yan tarafta yine bir Nardo grisi var. Bunlar da aynı şekilde bu arabayla aynı paketlerde, Joy paketlerde. Renault'un artık klasikleşmiş o büyük panjurunu görüyorsunuz. Şöyle bakın, şu açıdan da bir süzün. Gelin bir arkaya geçelim. Şöyle arka bölümde bu şekilde. Şu hoş değil arkadaşlar. Bu durum pek hoşuma gitmiyor. Bu tamamen böyle ticariler için yapılmış olduğunu gösteriyor. Aslına bakarsanız ticari bir araba ama biz hep alışırız ya yukarı doğru kaldırmaya. Benim çok daha hoşuma gidiyor. Bakın bunu buradan nereden açacağız mesela? Şurada bir kol koymuşlar. O kol yardımıyla açıyorsunuz. Evet, bu şekilde. Ya bu yükleme indirmeyi kolaylaştırmak için yapılmış bir durum, onu söyleyeyim. Ancak hani böyle aile içinde bu araba ailecek de kullanılacak. Yani pek hoş gözükmüyor. Özellikle mesela otoparklarda falan, A V M otoparklarında çok rahat bir şekilde bunu açamazsınız. Biraz zorlanırsınız, bilginiz olsun. Arkaya gelmişken bagajımızı hemen göstereyim. Bagaj gayet geniş. Buraya böyle deri bir malzeme yapmışlar ama biraz potluk var malzemede. Fark ettiğiniz üzere. Evet bu. Ha, bu sonradan yapılmış. Evet, bu ekstra arkadaşlar. Şöyle halının dışında. Halı da tam böyle oturmamış ama şu malzemeyi niye yapmışlar bilmiyorum. Böyle bir koruyucu malzeme gibi yapmışlar. Çok gerekli mi değil mi? Bunun kararını siz verirsiniz. Zaten buraya bagaj havuzu alacaksınız illaki. Çok daha kullanışlı olacak. Bakın iki hoparlörü buraya koymuşlar. Kenarlarda krikolar açık durumda. Görünür durumda herhangi bir kaplama, gizleme yok. Bu araba uygun fiyatlı olarak satılsın diye yapılmış bir araba. yüz doksan dört bin lira bir fiyatı var. Dizel versiyonunun, en boş versiyonunun fiyatı yüz doksan dört. Bu arabanın en dolu versiyonu Touch olarak geçiyor ve onun fiyatı da iki yüz bin lira. Şimdi perdeyi de gördünüz. Perde buraları falan böyle çok değişik geldi ya. Mesela bunu buraya böyle yapmışlar ama işte kalite hissi biraz düşük. Düşük, öyle söyleyeyim. Baktığınızda gövde rengini her yerde görüyorsunuz ama şu renk çok, çok güzel olduğu için abes kaçmıyor. Şöyle, acaba bu komple açılıyor mu? Heh, evet, aynen. Bakın bu güzel. Bu, bu arabayı iş için kullanacak insanlar için mükemmel. Bunu böyle açabiliyorsunuz. Aynı şekilde orayı da açabilirsiniz. Böylece yükleri çok kolay bir şekilde yükleyebilirsiniz. Ayrıca buraya tabii ki Euro palet dedikleri standartlara uygun bir şekilde de yapmışlar. Çok rahat bir şekilde paletler sığar. Bu arabanın bir özelliği de en büyük sürgülü kapıya sahip olan ticari araç kendi sınıfında. Bu nasıl geri takılacak? Bakalım kendi ayarlayacak mı? Hop, kendi ayarladı.
Güzel, güzel bir düzenek. Gayet kullanması kolay. Şimdi sol tarafta yapalım aynı şekilde. Kapanışları falan böyle tak tuk değil. Gayet hoş. Arka taraftan görüntü bu şekilde, stoplarını falan görüyorsunuz. Express yazısı kocaman. Şöyle alt takımı sizlere göstereyim. Arkadaşlar yaylı bir alt takım var. Bilginiz olsun. Herhangi bir makas bulunmuyor araçta. Şu gri parça hoşmuş. Joy pakette gelmesi de güzel. Aslında Joy paketler çok daha boş olur genelde. Bu biraz daha dolu zaten ama taşla arasında çok fiyat farkı olmadığı için bu doğal bir durum. Yan tarafa geldiğimizde bu büyük sürgülü kapılarımızı bir açalım. Açması kolay mı onu da bir görelim. Şöyle bir daha kapatıyorum. Evet, kapatırken biraz sert olmanız gerekiyor. Şöyle arkaya doğru atıyoruz. Hop. Orada kaldı. Ama şu çok aşırı derecede sert değil. Biraz daha sert olması lazım. Bu bayırlarda kaçırma yapabilir. Çünkü az bir güçle bakın. Az bir güçle çekiyorum. İki parmağımla geliyor. Biraz daha sert olsa iyi olabilirdi. İçeri geldiğimizde arka tarafta şu gördüğünüz tel panel yapılıyor. Bunlar arkadaşlar bir zorunluluk. Zorunluluktan dolayı koyuluyor. Bunlar sökülebiliyor tabii ki. Bilginiz olsun, hemen vidaları falan hazır. Kolay bir şekilde sökebiliyorsunuz. Yurt dışında, Avrupa'da bunların kullanılması zorunlu. Arka bölümde şöyle farklı bir alanımız var. Burası eşya gözü gibi yapılmış. Ancak bu sökülebiliyor diye biliyorum. Arka tarafta çünkü bu olması çok rahatsız eder. Tamam, yurt dışında tamamen ticari amaçlarla kullanılıyor olabilir ama bizim ülkemizde ticariden daha çok ailecek de binilecek bu arabaya. O yüzden o parça çok fazla kullanılmaz diye düşünüyorum. Kitapçığımız burada. Herhangi camımız açılmıyor. Kelebek şeklinde açılıyor. Arka tarafa birazdan oturacağım. Ön koltuğu ayarladıktan sonra. Gelin şimdi ön tarafa bir bakalım. Şurada şu malzemenin kalitesi bu arabaya fazla. Size öyle söyleyeyim. Gayet güzel bir malzeme kalitesi var. Ahşap bir görünüm verilmiş. Buradaki ızgaralar gayet hoş. Şu bölümü çok beğendim. Cidden çok beğendim. Yani bu araba için mükemmel bir görüntüye sahip şu bölüm. Burada gayet kullanışlı bir gözümüz var. Şurası çok tatlı. Bunu da sizlere hemen göstereyim. Bakın burada hem çakmaklığımız hem de iki tane U S B'miz var. Bu sayede buraya telefonunuzu atın ya da telefonunuzu atmasanız dahi kenarlardan kablolarınızı çıkarıp çok güzel bir şekilde telefonlarınızı şarj edersiniz. Gayet kullanışlı olur. Şöyle farlarımızda otomatik fonksiyonu var. Bakın görüyorsunuz. Ayrıca silecekte de otomatik fonksiyonu var. En boş bir araçta genelde olmaz Renault'larda. Hatta size gündüz ledlerini de göstereyim. Evet, farlarımız da bu şekilde yanıyor. Şöyle gündüz ledlerini de görüyorsunuz değil mi? C formunda bir gündüz ledi var. Hem yukarıda hem burada devam ediyor böyle. Hani dediğim gibi Joy pakete göre dolu bir paket, dolu bir araç. Ancak Joy'la Touch arasında da beş bin lira fark var. Herkes Touch almak ister. Ancak bayide şu anda Touch versiyon bulunmuyor. Arkadaşlar stoplara bayılacaksınız. Stoplarda led kullanılmış. Çok hoş. Diğer tüm aydınlatmalar, sinyaller falan halojen zaten ampulleri gözüküyor ama şunun led olması çok hoşuma gitti. Çok güzel gözüküyor. Aslına bakarsanız led de bildiğiniz Megane'ların ledinin aynısı. Bakın içinden hortum bir şey geçirmiş. Bunları yapması çok basit biliyor musun Gürkan?
Niye?
Acayip basit. Şu ledleri yapmaları çok basit ha. Bir plexi var.
Nasıl yapıyorlar?
Plexi geçiriyor. Arkadan bir ışığı veriyor abi. Ha, ver.
Ha, led gibi gözüküyor.
Ah. Aynen öyle.
Ya sonuçta arka planda led var ama hani çok aşırı detaylı değil yani. Ben bunu gördüm kırılmış halini. Yine de çok hoş gözüküyor arkadaşlar.
Güzel ama.
Tabii canım, bakın buraya Renault yazısı da yazmışlar şöyle. Gayet hoş. Evet arkadaşlar, tasarımını beğendiniz mi? Bunun hakkında bir yorum yapabilirsiniz. Bu aracı bir sürü rakip var. Ticariler çok karışık. Siz alır mıydınız? Bunları yorumlarınıza yazabilirsiniz. Şurada biraz önce bir detay dikkatimizi çekti. Bakın buradaki şu ızgaralar gerçek. Yani burada hem aerodinami için hem de frenleri soğutmak için bir boşluk bırakılmış. Continental Eco Contact altılarla gelmiş. Gayet hoş bir lastik. yüz seksen beş altmış beş R on beş bir ebata sahip. Tabii ki bunlar plastik arkadaşlar. Kapak. Ayna kocaman. Dev gibi bir aynası var. Ciddi söylüyorum. Bakın şöyle yukarı doğru kalkıyor. Eski B M W'lerin aynaları gibi. Ama çok dev gibi ayna ya. Aşırı büyük. Arkaya geçelim. Arkada bakalım davlumbaz var mı? Evet. Maalesef arka bölümünde davlumbaz yok arkadaşlar. Burada tüm detayları görebiliyorsunuz. Sadece şu bölümde davlumbaz kullanılmış maalesef. Şimdi gelin biraz daha içine bakalım. İçerideki detaylara bakalım. Şimdi önce şöyle geniş açıda bakın. Sonrasında yakınlaşıp direksiyona odaklanalım. Şimdi direksiyon arkadaşlar maalesef önceki versiyonlara benzer bir direksiyon. Yeni versiyona geçirmemişler. Ben bunda yeni direksiyonu beklerdim, isterdim. Ee, bu halde kötü mü değil. Sadece deri bir direksiyonumuz yok. Plastik bir direksiyon kullanılmış. Burada şöyle E S P'mizi off yapabileceğimiz tuşumuz var. Aynı şekilde şu dediğim parçalar çok kaliteli, çok güzel hissettiriyor. Ya şu konsolun şu bölümden üstü çok güzel. Burada bir ekran gelecek eğer ki opsiyonlu alırsanız. Yoksa normalde taş paketi dahi ekran yok arkadaşlar. Standart bir teyip. Şu anda açılmıyor dahi. Zaten ama görmüşsünüzdür. Clio'ların eskilerinde bu teyipten vardı. Yani tabii ki bu teyipli olmaz arkadaşlar. iki bin yirmi birde bunun olmaz. Buraya kesinlikle bir ekran lazım. Eko tuşumuz, Start Stop Off tuşumuz ve kapı kilitlerimizi görüyorsunuz. Burası zaten tanıdık gelecek Dacia'lardan. Şöyle klima ayarımız, klima butonumuz. Renault Clio'larda da buna benzer bir sistemde kullanılıyor. Klimamızı da aynı şekilde bunu aktif edebiliriz. Burası güzel bir göz. Bu arabada eşya gözleri önemli. Ticari arabalarda eşya gözü çok önemli detay. Bakın burada bardaklığımız var ama bardaklık maalesef aracın e, oturma pozisyonundan çok aşağıda kalıyor. Biraz daha yüksekte olması gerekiyordu. Buraya uzanmanız lazım sürekli. Vites bayağı uzun. Bayağı uzun bir vites. Ya keşke konsol biraz yukarı alsalardı çok hoş olurdu. Ya da koltukları aşağı alacaklardı. Yani ikisinden birini yapmaları gerekiyordu. Tam böyle odaklanamıyorsunuz açıkçası. Arkadaşlar burada kolçağımızı görüyorsunuz. Kolçak şöyle koltuğa entegre bir şekilde. Ancak güzel deri bir malzemeyle kaplanmış. Ayrıca şunu söyleyeyim. Joy pakette böyle koltuk gelmez. Koltuklar cidden güzel. Koltukları kesinlikle kötü diyemem. Minder biraz kısa ama ideal, yeterli. Bakın yan taraflar deri arkadaşlar. Buralarda kumaşlar kullanılmış. Farklı renklerde kumaşlar kullanılmış. Ve ciddi söylüyorum size, hoş duruyor koltuklar. Aslında genelde bu tarz araçlarda koltuklar hep kötü olur. Ancak bu arabada koltuk hem yumuşaklığıyla hem de uzunluğuyla, genişliğiyle iyi hissettirdi şu anda. Tabii sürdükten sonra çok daha iyi anlaşılır. Yukarı geldiğimizde S O S tuşunu görüyorsunuz. Artık Türkiye'ye giren tüm araçlarda S O S zorunlu. Burada Şöyle aydınlatmalarımızı görebilirsiniz. Sarı aydınlatmalar. Aynamız var mı burada? Yok. Tahmin ettiğim gibi bakın Bluetooth mikrofonun olduğu bölüm burası. Yukarıda şöyle bir eşya gözü var. Bunlar da klasiktir ticarilerde. Aynamızda herhangi bir kararma yok. Sensörlerimiz de arkada. Tabii ki torpido da önemli. Torpido derinlemesine gidiyor. Gayet geniş. Baya baya derinlere gidiyor hatta. Kullanışlı olacaktır ama şöyle bir sıkıntı var. Maalesef herhangi bir amortisör bulunmuyor. El frenimiz de orta konsolun altında kalıyor. Ya burada e, şu yapıyı ben pek beğenmiyorum. Burada eşya gözü anlamında biraz sıkıntı çekiyorsunuz bu tarz bölümlerde, bu tarz yerlerde. Çok alçakta olması iyi bir şey değil. Ya da burayı böyle tamamen kapatıp bir göz yapmaları gerekiyor. Çünkü buraya ben bir şey koysam sağa sola yuvarlanacak, virajda dökülecek, bir anlamı kalmayacak. Ayrıca şimdi güvenlik donanımlarını da çok bahsetmemi istiyorsunuz arkadaşlar. Bu araçta altı tane airbag var. Tabii önde, yanda ayrıca perde airbagleriyle beraber altı airbag'e sahip. Bilginiz olsun. En boş versiyonu dahi. Kornası nasıl? Kornayı da merak edenler oluyor. Duymuş oldunuz. Şurada bir gözümüz var. Bu güzel bir göz. Kullanışlı olacaktır. Evet, içinde herhangi bir kaplama yok. Burada küçük bir cebimiz var. Gelin ben bir de kendime göre oturma pozisyonumu ayarlayayım, bir arkaya bakalım. Şu anda kendime göre ayarladım. Bakın bileğime geliyor. Gayet ideal pozisyon. Bu arada şu dikkatimi çekti. Maalesef far yükseklik ayarı manuel. Burada bir manuel ayar var. Buradan yapıyorsunuz. Bu telli bir arkadaşlar olay. Normalde yani E tıklı olur. Buradan yüksekliğini ayarlarsınız ama bu hoş değil. Evet. Hadi gelin arkaya bakalım. Ön taraf bana göre ayarlı. Ben rahat oturan biriyim. Bakın direğin arkasındayım. Şöyle dik oturduğumda şöyle diz mesafemiz iki parmak. Biraz daha geniş olması lazım ya. Biraz daha genişlik istiyor. Bu arada Kangoo'nun bir önceki versiyonunda geldi. Kapalı van modeli. Bu aracın da van modelleri yüz altmış bin lira bandında satılıyor, bilginiz olsun. Biraz daha öne almak gerekebilir koltuğu. Çok aşırı rahat değilim şu anda. Diz mesafesi mükemmel değil. bir seksene bir seksen oturduğunda bu şekilde oluyor. Arkada da aydınlatmamız var. Bu da önemli detay ticarilerde. Ticaride aydınlatma çok önemli. Gece yükleme çok oluyor çünkü. Evet arkadaşlar, işin sonucuna gelirsek bu aracın en öne çıkan özelliği dizel, Renault motorlu, sağlam motor olan bir araç alıyorsunuz. Burada tercih size kalmış. Bu ticari araçları kıyaslayıp karar vermek sizlere kalmış. Alınabilir mi? Alınır. Niye alınır diyorum. Bu arabaların hepsi satılmış arkadaşlar şu anda. Hepsinin alıcısı hazır. Renault zaten seviliyor. Arıza yapmayacağını bildiği için herkes alıyor. Tabii dizel olması dediğim gibi çok büyük bir faktör. Sürdüğümüzde konforuna, sessizliğine, gidişine hepsine değiniriz. Yaylı olması beni bir düşündürüyor. Bakalım konforlu olabilir yaylı olduğu için. Herhangi bir makas sistemi yok ya. O biraz daha konforu arttırabilir.
Durumu gösterecek. Bakın arkada güzel bir rengi de var. Keşke şunu istedim. Ben biraz daha böyle Renault hislerini, Renault'un çizgilerini daha çok görmeyi istedim. Tabii ki andırıyor ama Dacia Dokker'ı da andırıyor mesela. Onu pek istemezdim. Dacia Dokker'a benzemesini istemezdim. Aynı grupta olmalarına rağmen arada büyük bir fark olmasını istiyorum ben Renault ile Dacia arasında. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.